Evet Devlet Bey, maalesef ittifakımız günden güne kan kaybediyor. Cumhur İttifakı adeta güneş görmüş kardan adam gibi eriyor, sibobu kaçmış top gibi sönüyor. Acilen nerede hata yaptığımızı tespit edip tabanımızı yeniden ikna etmemiz lazım.
Yanlış anlamayın Reis Bey ama öncelikle hiç olmazsa şu pandemi sürecinde ilk kongrelerinizi ivedilikle iptal etmelisiniz. O nedir öyle Allah aşkına? Zincirlikuyu metrobüs durağı bile sizin kongrelerden daha tenhadır. Size oy veren insanları kongre ayağına trene bindirilmiş, adeta istiflenmiş Hindistan halkı gibi salonlara doldurarak ne yapmak, nereye varmak istemektesiniz? Millete maske takın, mesafenizi koruyun deyip leblebi gibi tıka basa dolu salonlarda miting yapmak neresinden baksanız tutarsızlık, neresinden baksanız aymazlıktır.
Yalnız o leblebi değil Devlet Bey.
Neyse işte lollipop gibi dolu salonlarda diyecektim aslında.
Lollipop da değil Devlet Bey.
Libido o zaman.
Lebalep Devlet Bey, lebalep.
Her ne zıkkımın köküyse işte. Allah muhafaza ama şayet Covid-19 ülkemizde yeni bir mutasyon geçirse ismi Lebalep 20 olmalıdır. Millete sosyal mesafe, kendinize gelince safları sık ve düzgün tutalım. Acilen kendinize gelin. Millet sizin bu çelişkili, ikircikli, bencil politikanızdan artık bıktı o sandı. Ez cümle aslında ittifakımız bizim yüzümüzden değil, sizin yüzünüzden eriyor. Ya kendinize çeki düzen verirsiniz ya da biz artık bu ittifakta, bu işte yokuz arkadaş.
Yokum diyorsunuz yani.
Yokuz.
Vay be Devlet Bey. Meğer içinizde ne çok hainlik biriktirmişsiniz ya. Ya siz daha prompterda yazılan yazıyı okumaktan acizsiniz. Pasta sokma ık mık diyen biri acaba oylarımızın erimesinin asıl müsebbibi olabilir mi Devlet Bey?
Demek ki eteğimizde ne var ne yok döküyoruz o zaman, öyle mi? Hiç kusura bakma reis efendi ama bunu sen istedin. İlk taşı sen attın.
Peki cevap ver o zaman. Geçen gün ilk kongrenizde bizim zihniyetimiz kendi içindeki taciz, tecavüz, hırsızlık, arsızlık dalgasıyla hesaplaşmayı reddeden bir zihniyettir. Dedin mi demedin mi? Dedin. Bu apaçık güneş kadar gerçek ve bariz bir itiraf değilse nedir o zaman? Hala ne yüzle konuşuyor, ne cesaretle insan içine çıkabiliyorsun.
Öyle mi Devlet Bey? Ya bir defa sen bisküviye püskevit dedin ya. Şili'ye şile dedin sen ya. Asıl sen hangi yüzle konuşuyorsun karşımda?
Sen önce şu iflah olmaz egonla, kibirinle bir yüzleş bakalım reis efendi. Geçen günkü Ankara Kongresi neydi öyle Allah aşkına? Allah inandırsın, bir an için sahneye rahmetli Michael Jackson çıkıp Içi Vıçı Vokkey şarkısını söyleyecek sandım. Oldu olacak, asansörle yerin altından dumanlar eşliğinde sahneye çık da moonwalk yürüyüşü yapıver de tam olsun artık. Tarkan senin o sahneye çıkma anını görse kıskançlıktan sahne ekibini kovar, tırnaklarını kıtır kıtır baştan aşağı yerdi. Bir karar ver artık reis efendi. Megastar mı olmak istiyorsun yoksa cumhurbaşkanı mı?
Ne oldu Devlet Bey, yoksa beni kıskandınız mı?
Ya ben senin neyini kıskanacağım reis efendi, boyunu mu? Daltonlardaki 4 numaralı hırsız Avarel'de de boy var ona bakarsan. Ama en kısa boylu yerden bitme Joe Dalton hepsini güdüyor. Ayrıca keramet boyda olaydı. Zürafa kravat takar, Tanzanya'ya başbakan olurdu.
Bakın Devlet Bey, haddinizi aşıyorsunuz şu anda. Ya siz önce mafyayla aranıza mesafe koyun ya. Bir hukuk devletinde yaşadığımızı unutmayın.
Hukuk mu? Nerede hani? Ya güldürmeyin insanı reis efendi. Bana bu lafları 20 senedir yolsuzluğun, hırsızlığın, kumpasın, tuzağın bin bir türlü envai çeşidini organize etmiş, partisini adeta tek adam rejiminin sembolü haline getirmiş sen mi söylüyorsun? Dinime küfreden hiç olmazsa Hristiyan olsa.
Pardon, Müslüman olsa diyecektim. Siz bir kere Müslüman değil, küslümansınız. Koca ülkeyi dine ve dindarlara karşı küstürdünüz. Siz bu ülkenin başına gelmiş en büyük musibet, en büyük kötülüksünüz.
Devlet Bey, ama şimdi bana açtırtmayın Pandora'nın kutusunu.
Durduğun kabahat reis efendi. Ne duruyorsun o zaman, açsana. Sanki sende Pandora'nın kutusu var da bizde Coca-Cola'nın mı kutusu var? Kutunun ağzı bir açılırsa ne iktidarda kalabilirsiniz ne de insan içine çıkabilirsiniz.
Şantaj ha? Ya sen ne yanar döner, ne fırıldak, ne nankör, ne vefasız çıktın öyle be. Yazıklar olsun sana be devlet, yazıklar olsun be.
Yanar döner mi? Ya sen sağından soluna, orijinalinden marjinaline, topçusundan popçusuna yanaşmadığın insan, dönmediğin mahalle, ideoloji kalmadı. Şimdi çıkıp utanmadan bir de bana yanar döner mi diyorsun? Ayrıca nankör de vefasız da sensin reis efendi. Sen şöyle etrafındakilere bir bak bakalım. Beraber yola çıktığın adamlardan bir tanesi yanında var mı şu anda, bir bak bakalım. Sen ki damadına bile acımamışsın, başkalarına mı acıyacaksın? Hem yeri gelmişken damat nerede sahi? Ne yaptın? Hangi deliğe tıktın da çocuğu ortalıklarda gözükmüyor? Düşmanı dostu herkes sorar oldu. Ama bir çıt, bir açıklama, tek bir kelime etmiyorsunuz. İtiraf edin, ne yaptınız çocuğa?
Haddinizi aşmayın devlet efendi. Bakın bu bir defa aile içi bir mesele. Özel bir konu.
Ülkeyi ailenin çiftliği yapmışsın, çıkmış özel diyorsun sen. Ne özeli? Özel değil, genel bir mesele bu, genel.
Buraya kadarmış Devlet Bey. Şimdi derhal pılınızı pırtınızı toplayıp külliyenin bahçesini külliyen terk ediyorsunuz. Derhal. Nasıl olsa ben ittifak edecek yeni bir parti bulurum kendime. Hadi şimdi ikileyin, hadi uzayın, topuklayın, ense tıraşınızı görelim. <laughs>
Gül bakalım reis efendi, gül. Ama unutma ki son gülen iyi güler. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Ağaca balta vurmuşlar, sapı zaten bende demiş.
Ama şimdi bir...
Ekmek bedirin, su hıdırın, yiyin kudurun, için kudurun.
Hayır ama yani...
Boyum uzun diye sevinme, huyum cüce.
Ama bir saniye.
Böyünün yarını varsa elbette yolsuzun kolsuz kalacağı gün de gelecektir.